Alpsmart AS-514 Android TV Box 4 GB RAM, 32 GB hafıza, Quad core işlemcisi ve Android 12 işletim sistemi ile 4K teknolojisinin keyfini çıkarın. Android TV Box'ınızı Wi-Fi veya kablolu bağlantı ile kullanabilir, dilerseniz Bluetooth bağlantısı kullanan aksesuar ve cihazlarınızı bağlayabilirsiniz. Google ve Android destekli sesli AirMouse Bluetooth kumandası sayesinde kullanım ve erişim kolaylığı sağlayabilirsiniz. USB flash belleklerinizi cihaz üzerinde kullanabilme özelliği, otomatik yazılım yükseltme, HDMI 2 yüksek görüntü kalitesi ve hızlı işlemcisini deneyimleyin. Şık ve kompakt tasarımıyla Alpsmart Android TV Box, eski nesil TV'lerinizi Smart TV'ye dönüştürmek için harika bir seçimdir. Hızlı donanım özellikleri sayesinde webde gezinebilir, medyalarınızı oynatabilir ve dilerseniz sorunsuzca oyun oynayabilirsiniz. Tüm Android tabanlı medya oynatıcıları gibi önceden yüklenmiş uygulamalara tam erişim sağlar. Ayrıca 1 yıllık MaxTv Ulusal Free IPTV yayınları ücretsiz olarak cihazla birlikte gelmektedir.
Alpsmart Android TV Box. Netliğe bizimle odaklanın.